Bina teraslarında parapet, iç dış köşe kenarları, baca çıkışları ve boru giderleri gibi uygulama yapılacak birçok detay bulunabilir. Binadaki giderin ölçüsüne göre uygun boru gideri seçilmelidir. Bu detayların uygulama öncesinde ön hazırlıkları tamamlanmış olması gerekmektedir. Boru gideri detay malzemesinin uygulamasında Lineflex E P D M membran yüzeyinin temizliğinin yapılması ve sonrasında el aleti ile taşlanarak pürüzlü bir yüzey elde edilmesi gerekir. Bu yöntem ile yüzey ile boru gideri aksesuarının aderansı arttırılır. Sızdırmazlık işleminden sonra gider ölçüsüne uygun Lineflex markalı boru gideri aparatı kullanılmalıdır. Boru giderinin özel olarak üretilen bantlı kısmı hazırlığı yapılmış membran yüzeyine yeterli ısı verilerek dikkatlice kaynak işlemi yapılmalıdır. İşlem sonunda membranların bini kısımlarına sızdırmazlık uygulaması ve kontrolü önemlidir.